Tintini masallarına hoş geldin. Bugün sana büyülü orman masalını anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir zamanlar büyüleyici Gleamington diyarında Lily adında meraklı ve maceracı bir genç kız yaşardı. Lily'nin sabah gökyüzü gibi parlayan parlak mavi gözleri vardı ve kahkahası çayırlarda yankılanıyordu. Güneşli bir günde Lily evinin yakınındaki büyülü ormanı keşfederken, sarmaşıklar ve parlak çiçeklerden oluşan gizli bir kapıya rastladı. İlgisini çekmiş, cesurca girişe adım atmış ve kendini büyülü korunun kalbinde bulmuş. Bu mistik koruda ağaçlar sırlarını fısıldadı ve çiçekler rüzgarın melodisiyle dans etti. Aniden Sparkle adında yaramaz bir papağan ortaya çıktı. Sparkle, bir kelebeğinki kadar narin kanatları ve gözlerinde muzip bir parıltı olan minik bir papağandı. "Büyülü koruya hoş geldin Lily." Sparkle heyecanla Lily'nin etrafında kanat çırparak bağırdı. "Kayıp büyüyü topraklarımıza geri getirecek seçilmiş kişi sensin." Lily gözleri şaşkınlıkla iri iri açılmış halde Sparkle'a kayıp büyüyü ve nasıl yardım edebileceğini sordu. Sparkle, kadim bir büyünün büyüyü korunun derinliklerine sakladığını ve bu gücün kilidini yalnızca Lily gibi saf kalpli bir maceracının açabileceğini açıkladı. Lily ve Sparkle birlikte bilmeceleri çözerek, zorlukların üstesinden gelerek ve bu yolda yeni arkadaşlar edinerek büyülü bir arayışa çıktılar. Konuşan hayvanlarla, bilge yaşlı ağaçlarla ve hatta bilgeliğini sunan nazik bir ejderhayla karşılaştılar. Büyülü korunun kalbine yaklaştıklarında Lily, parlak çiçeklerden oluşan bir yatağın içinde saklanmış büyülü bir kristal keşfetti. Lily iyi bir kalp ve gerçek bir ruhla kristale dokundu ve göz kamaştırıcı bir ışık patlaması tüm koruyu sardı. Kaybolan sihir geri geldi ve büyülü koru canlı renkler, neşeli melodiler ve yenilenmiş bir merak duygusuyla canlandı. Lily'nin cesareti ve şefkati büyülü diyarı kurtarmıştı ve o herkes tarafından kutlanan bir kahraman haline gelmişti. O günden itibaren Lily, ne zaman isterse büyülü koruyu ziyaret etti, yeni büyülü arkadaşlarıyla kahkahaları ve hikayeleri paylaştı. Ve böylece Gleamington diyarında Lily ve büyülü korunun hikayesi, nesiller boyu çocuklara kalplerinde yaşayan büyüye iyilikle sahip olacaklarına inanmaları için ilham veren, el üstünde tutulan bir efsane haline geldi. Ve hepsi sonsuza dek mutlu yaşadılar. Son. Kanalıma abone olup like atarsan çok mutlu olurum.